Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İyi Pizza Güzel Pizza'da yeni bir güncelleme, ne oluyor ya? Sürekli bildirim gelip duruyor Steam'den. SEVGİLİLER GÜNÜ güncellemesi gelmiş galiba, beni konuşturmayacak. Neden böyle yapıyor? Bayağıdır ben oyuna girmediğim için mi yapıyor? Ne yapmışım ki ben? Bir sürü şey yapmışım o arada herhalde. Neyse, SEVGİLİLER GÜNÜ etkinliği gelmiş. Ben tabii anca vakit bulup açabildim oyunu. Güncellediğin için teşekkürler. İşte sana küçük bir hediye dedi ve bahşişleri %50 fazla alabileceğimiz bir 30 dakika verdi. Kabul edelim. Düğün neşesini hissediyor musun? Çok seviyorum ben SEVGİLİLER GÜNÜ etkinliklerini. Anneler Günü etkinliğini falan da çok seviyorum. Bakalım, merak ediyorum bu sefer ne olacak? Ki bir dakika, ne? Kevin ve Flora düğün yemeğini senin organize etmeni istiyor. Bu sevgililer koridorda yürümeye hazırlanırken tüm sevgine pizzalar... Ne? Kevin ve Flora evlenmemiş miydi geçen sene zaten? Biz onların düğün yemeğini zaten yapmıştık. Ama yani farklı bir şey bekliyordum. Güller kırmızı, sucuklar kırmızı, yeni dekorasyonlar kalbimi kışkırttı. Neymiş? Duvar emekli oluyor, şanı ilham oluyor. Resim duvarı yenileniyor. Oyunumuzu şereflendiren özel konuklarımızla vedalaşıyoruz. Yepyeni ve orijinal karakterler pizzacını ziyaret etmeye hazır. Bundan sonra resim duvarında yer alan karakterler pizzacını ziyaret etmeyecek. Çünkü yerlerini devretmeye hazırlanıyorlar. Resim duvarım neresiydi ki? Duvarı eskisinden daha iyi hale getirmek için çalışıyoruz. Bu sırada sabırla beklediğin için teşekkür ederiz. Ha, en son şöyle bir şeyler olmuştu. Bakalım bir oynayalım. Neler olacak? Sevgililer gününüz kutlu olsun pizza aşıkları. Şehir yılın en romantik gününe hazırlanıyor. İnsanlar sevdikleriyle akşam yemekleri ve partiler düzenledikçe restoran rezervasyonları hızla doluyor. Tamam, bakalım. Tamam. Bana bir paketi varmış. Ha, son aldığım şeyler bunlar. Tabii benim pizzacım burada kalmış. Bayram etkinliğini yapmışız en son, orada kalmış benim dükkanım. Neyse, dekorasyonları falan alırız işte. Buraları sevgililer gününe uygun hale getiririz. Bu neymiş? Bahçemiz alalım.
Seni tekrar görmek ne güzel fırıncı. Flora ve benim inanılmaz haberlerimiz var. Biliyorum. Evleniyorsunuz. Tebrikler. Tamam. Yani okumuyorum bile. Okumuyorum. <laughs> Konuşamadım. Evet, peki. Ailelerimiz için bir hoş geldin partisi, bekarlığa veda partileri, prova yemeği ve birkaç küçük etkinlik var. Ne diyorsun? Tamam. Tamam, gidelim. Yani en azından para biriktirelim ve dekorasyonları alalım. Ödülleri kapmak için kalp puan topla demiş. Tamam. Peki. Mekana hoş geldin fırıncı. Bütün gün bu pizza tadım seansını dört gözle bekliyordum. Düğün planlamasının çoğunu kendimiz yapıyoruz. Bu yüzden müstakbel eşimle rahatlamak ve biraz pizza yemek güzel olacak. Çiçekçi olduğum için büyük gün için çiçeklerin ayarlanmasıyla ben ilgileniyordum ve müthiş bir fikrim var. Pizzanın üstünde gül yaprağı. Tamam. Bir çiçeğin parçası olduğu için bunları vegan ve vejetaryen siparişlere de ekleyebilirsin. Her neyse, gül yapraklı sosisli bir pizza alabilir miyim lütfen? Flora ve ben dün pizzamızda hangilerini istediğimizi görmek için en sevdiğimiz malzemeleri sipariş ediyoruz. Yani geçen senenin birebir aynısı mı bu? Şunları sadece topluyoruz. Geçen sene bunları toplamıyorduk herhalde. Sosis ve gül yapraklı dedi. Aa, bir dakika. Bunu böyle ekliyormuşuz. Tamam, böyle böyle ilerleyeceğiz herhalde. Eline sağlık demiş. Gül yapraklarından haberi yok. Ona sürpriz yapmak istiyorum. Onu pizza siparişine de biraz ekler misin? Eklerim.
Oh, ba ba da da.
Selam fırıncı. Bu düğünü dekor etmek çok iş. Düğün pizzamızı düşünecek vakti zar zor buldum. Ama canım klasik sucuklu çekiyor. Kevin özel bir malzeme de yetiştirdiğini söyledi. Pizzamı ondan eklemeyi unutma. Klasik sucuklu. Buyurun. Kevin düğünümüz için gül yaprağı mı hazırlamış? Bu çok tatlı. Onunla evlenmek için sabırsızlanıyorum demiş. Düğün pizzamızın ne olacağına karar verdik. İki pizzayı da tattık ve hangi malzemelerin en iyi olacağına karar verdik. Senin fırıncı yeteneklerin karar vermemizi kolaylaştırdı. Misafirlerimiz hangi pizzadan istiyorlarsa sipariş edebilirler ama Flora ve gül yapraklı ne? Flora ve ben demek istedi herhalde. Sosisli ve sucuklu bir pizza istiyoruz. Gül yapraklı, sosisli ve sucuklu.
Buyurun. Çok lezzetli dedi. Tamam, birinci seviyeyi tamamladık. Ben herhalde bu seviyeleri devam etmem. Yani şöyle videoda devam etmem. Şeylere falan bakarız. Rekorlara falan bakarız artık. Ne yapalım? Bitene kadar oynayalım. 600 puanla tamamla. Hiçbir pizzayı atma. 3 mükemmel pizza hazırla demiş. Çok gerginim fırıncı. Bu akşamki hoş geldin partisinde ailelerimiz ilk defa tanışacak. Umarım birbirleriyle iyi geçinirler. Keşke annem de burada olabilseydi. Kevin'e ailesine bayılırdı demiş. Üzüldüm. Ben ve kız kardeşime minik çiçeklerim derdi. Bu yüzden bize en sevdiğimiz çiçeklerin olduğu kolyeler verdi. İnsanlar gelmeye başladığı gibi bu akşam güzel vakit geçir fırıncı ve dinlediğin için teşekkürler. Ne demek? Oğlum evleniyor, inanamıyorum. Ne sevimli diyelim. Donnie diyebilirsin. Gözyaşlarımı saklamak için soğanlı pizza alabilir miyim lütfen? Verelim soğanlı pizza. Aa, soğanlar da <laughs> yüzük şeklinde. Çok tatlı. Buyurun.
Oh, ba ba da da.
Merhabalar. Görünüşe bakılırsa kocam Donnie ile çoktan tanışmışsın. O hep böyle duygularıyla çok içli dışlı. Onu sevmemin nedenlerinden biri de bu. Kevin'in annesiymiş. Tamam. Patlıcan ve fesleğen. Ayrıca kepek hamuru tercih ediyorum. Gül yapraklarını da deneyeceğim. Patlıcan, fesleğen, kepek hamuru. Patlıcan, fesleğen, gül yapraklarını da deneyeceğim dedi. Her lezzetli pizzanın arkasında senin gibi mükemmel bir fırıncı vardır. Teşekkür ediyorum. Ben Bruce, kızım Flora buradan pizza sipariş edebileceğimi söyledi. Yarı sucuklu, yarı sosisli bir pizza istiyormuş. Kevin ve Flora bir şey sipariş etmedi sanırım. Bir şeyler yediklerinden emin olmalıyım. Yarı sucuklu, yarı sosisli. Bu da son siparişti zaten. Git bakalım.
Afiyet olsun. Tamam, bunlar tabii kolay seviyeler. Şunu da alalım. Bir seviye daha oynayabiliyoruz. Onu da oynayalım. Ondan sonra dekorasyonlara bakalım. Ne haber fırıncı? Kevin ve Flora'nın yemek servisi için seninle anlaştıklarını bilmiyordum. Çok iyi olmuş. Grubum düğünün... Ne? Grubum düğünde çalacak. Lulu'yu hatırlıyorsun değil mi? Tamam. Ananaslı, fesleğenli ve güllü pizza alabilir miyiz lütfen? İkimiz paylaşırız. Ne diye sormayacak mıydık? Ben kaça böleceğimi bilemedim. O yüzden ne diye sordum. Tuh. Bak düzgün okumamışım, gördün mü? Ananas, fesleğen, gül. Hiçbir şey yokmuş aslında. Ne yapmam gerektiğini. Baştan başlayabiliyor muyum? 3. seviyeye. Gül yaprakları yenilebilir mi? Ne zamandan beri et sever pizzanın üstüne biraz istiyorum. Et sever pizzanın üstüne gül. Bir önceki seviyeyle karıştırdım. İnanamıyorum ya. Jambonlu ve pestolu pizza. Jambon. Tuh. Sevgiden bu kadar söz edince canım et sever pizza çekti. Gül yapraklarıyla da süsle olur mu?
Oh, ba ba da da.
Sağ ol canım. Ay şunu nasıl atladım ya? Ne diye sorma yazıyormuş. Hay Allah. Hiç okumamışım. 18 zarfım yok. Yoksa oynardım bir kere daha. Ama şey yaparım şimdi ben 29 dakika sonra dolacak bir şeyler olacak ya işte, neyse artacak. Onu oynarım. Buradan bir çıkıyorum. Ve dekorasyonlara bakmak istiyorum.
No, no, no.
Bu ne? Bunları kazanmışız. İyi olmuş. Şunu bir kabul edelim. Gıda komasına soktum diyor.
Ba da da.
<laughs> Beni gıda komasına soktu dedi. Ben hemen şu günü oynayayım. Ondan sonra dekorlara geçelim.
Şimdi bir günü bitirdim. Bir gelelim neler varmış. Bir onlara bakalım. Şunlar ne? Bunlar premiummuş. Onu geçtim. Dekorasyonlar. Heh, Sevgililer Günü ne gelmiş? Cilveli masa seti. <laughs> Çok komik değil mi ya? Pastel yıldızlı zemin, şekerlemeli duvar, kalpli oda kokusu. Aa, çok tatlı. Sevgi saati, pembe şekerlemeli My Pet, gül çalısı panel, gül yapraklı zemin, vitray duvar, pembe tezgah, Eros'un vazosu, güllü My Pet, romantik yazar kasa, sevgili masa seti, romantik çan, böğürtlen damalı, nane rengi çiçekli duvar. Şimdi daha fazla tabii bir şeyler alabilmemiz için daha uygun fiyatlıları bulmamız gerekecek. Yani mesela isterim ki özel etkinlik keki, kalp erik, pırıltılı tavan perdesi, aşk mektubu sticker'ı, aşk kuşları, pembe çerçeve, sevgililer günü masa seti, aşk kutusu, neon eriyen kalp. Ay çok güzel şeyler gelmiş. Pembe ahşap kalpli duvar. Şimdi hepsine bir bakıyorum ama tabii hepsini alamayacağız. Sonuçta 1926 dolarım ve 102 elmasım var. Mesela romantik yan masa değil de bir tane daha masa vardı. Mesela bu 214 dolarmış. Sevgililer Günü masa seti. Şu aşk kutusunu bir alalım. Bak 150 gitti bile. Sevgililer Günü masa seti 214 dolar. Diğer masalara bakacağım. Sevgili masa seti 280 dolar. En baştaki 650. Yani bunu almak isterim ama o zaman başka şeylere param çok kalmaz. Şu orta olan tamam. Sevgili masa setini alalım. Ne kaldı? 1496. Mesela yazar kasada romantik yazar kasa var. Güllü MyPad. MyPad'imizi değiştirebiliriz. Mesela vitray duvar nasıl olacak? Gül yapraklı zemin. Bak bu da olur. Gül çalısı panel. Bu bir taneymiş. Mesela bunu almak hiç mantıklı değil. Pembe şekerlemeli MyPad alalım. 25 de oradan gitti vallahi. Kalpli oda kokusunu alalım. Şekerlemeli duvar. Şimdi yerler böyle, duvarlar böyle birazcık boğacak sanki. O yüzden vitray duvara bakayım. MyPad'imizi aldık, değil mi? Yazar kasa. Buna bakayım. Yani şimdi yerler tabii biraz hareketli olunca Duvarı biraz daha sade mi tutsam diye düşünmüyor değilim. Tiffany cam çerçeve, romantik çiçekli halı, perili tavan ışıkları. Bunu nereye koyuyormuş? Şuraya. Özel etkinlik keki. Pırıltılı tavan perdesi. Bunu alalım. Başka pembe çerçeve. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. Gül çelengini bir tarafa takıyor sadece. Kalpli duvar yapsam. Biz yine bunu yapalım. Duvar olarak eski şey yapalım. Sonra yine düğün müzik kutumuzu aktifleştirelim. Şu an ne oldu salon? Hiçbir fikrim yok. Bahşiş kutusunda da sanırım cam çerçeve olarak da bunu alacağım bu arada. Şirin tavşancık bahşiş kutusu. Bunu mu alalım? Romantik çan. Bunu nereye koyacak? Romantik çanı. Ha, şuraya koyuyor. Gerek var mı? Kasa alalım. Tamam. Romantik yazar kasa alalım. 34 kaldı. Artık paralı şeylere bakacağız. Tamam, duvarı geçtim. Süslemelere bakalım biraz. Artık elmasımı daha fazla harcamak istemiyorum. Devlaleyi nereye koyuyor? Şuraya. Tavan kalp balonlar. Tamam, bu olsun. Çok boğuyor artık. Tamam, özel etkinlik kekini de alayım hadi. Daha ne yapayım ben buraya? Neon posta kutusunu nereye koyacak? Şuraya. Gerek var mı? Bence yok. O zaman şöyle yapalım. Kalp balonları almadık mı? Tamam, hadi bunu da alalım. Yeter. Kalp pizza tabelası. Daha fazla da bir şey alamayacağım. O zaman bunu aktifleştirelim. Şimdi ne oldu hiçbir fikrim yok. Hadi bunu da aktifleştirelim. Cadılar Bayramı ile ilgili şeylerim vardı ya. Sakız makinesi. Aa, param yetseydi şu müzik kutularından falan alırdım. Tuh. Şu aktifleştirdiğim Cadılar Bayramı ile ilgili şeyler var ya. Onları bir kaldırayım. Şuradan. Aa, 10. yıl müzik kutumuz varmış bizim burada. Ha, ama o zaman Sevgililer Günü zımbırtısı gidiyor galiba. Tamam, sanırım bu kadar ya. Bir bakalım şimdi. Havada aşk ve sıcak pizza kokusu var. Bugün Kızıl Fırın Pizzacısını ziyaret edin ve sevgilinizle müthiş bir Sevgililer Günü yemeği yiyin demiş. Bakalım şimdi neler geldi. Tamam.
Aa. Evet, güzel oldu. Böyle. Tamam, şimdi burada bırakacağım. Dekorlara baktık. 3 bölüm oynadık. Yani farklı bir şey olacağını sanmıyorum. O yüzden videoyu devam ettirir miyim? Emin değilim. Bir bakalım. Bu şekildeymiş Sevgililer Günü etkinliği. Ben tabii kamera arkasında oynamaya da devam ederim zaten. Ödülleri alabilmek için. Tamamdır o zaman. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.